Brawl Stars ama nişan almak yasak Part iki. Evet arkadaşlar, kendim Angelo aldım ve takım arkadaşımda bir tane Poco ve ilk killimizi hemen aldık ve dört takım kaldı. Burada bir kar sıkıştırdım ve nişan almadan onu da hallettik. Çok iyi oldu. beş yükümüz vardı, kalan takım dört. Aha orada bir çalıda birini gördüm. Sanki o Piper mıydı ya? Öyle bir şey gördüm orada. Oo, yukarıdan Chester geldi. Allah çok sıkıntı canım az. Tamam tamam tamam, Poco da bana can verdi. İyi canımız oldu. Poco birini aldı. Ortada Spike var. Arkadan geldiler. Ben bir aksesuarla kaçtım şuradan. Tamam, orayı hallettik. üç takım kaldı. Bir tane Piper var. Sanırım takım arkadaşı çok bizden kaçıyor. Hadi. Tamam tamam. Nişan almadan aldık onu. Çalıda pusuyor şu an. Ve nişan almadan yine onu öldürmeyi başardım. on yükümüz var arkadaşlar. Aha takım burada. Karla tek attım zaten. Chester sıkıştırıyor. Chester Poco'yu öldürecek gibi. Tamam. Ve kazanmış olduk. Nişan almadan bu challenge'ı da tamamladık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.